Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün size beş bin iki yüz T L'ye varan e, burs ücreti veren kurumlardan bahsedeceğim. Yine beş bin iki yüz liraya kadar burs alabileceksiniz. Bakın burada tam aylık ne kadar ücret verdiği gösteriliyor zaten gördüğünüz gibi. Eğer ki bu programları kapsıyorsanız ayın ilk on günü içerisinde ödeme alabiliyorsunuz. Şimdi bundan biraz bahsedelim ve bu burs biliyorsunuz ki iki tarih olarak yayınlanıyor. Bir yarı dönem, biri de diğer yarı dönem olarak. Yani Mart ve Ekim aylarında başlıyor. Şu anda da Eylül'ün sonunda olduğumuzu varsayarsak, hatta Eylül bitti dersek yine kanalda burs başvurusunu duyacaksınız. Şimdi biraz şartlarına gelelim, değinelim arkadaşlar. Buradan gelip lisans veya lisansüstü olabilirsiniz, doktor olabilirsiniz. Buradan seçiyorsanız, e, seçiyorsunuz ön lisans veya lisans. Daha sonra zaten size yönetmelik açılıyor arkadaşlar. Buradan tek tek inceliyorsunuz. Buraya gelip zaten burada hani hangi bursun ne kadar ücret gönderdiğini, yatırdığını size söylemiştim. Buradan tekrar gelip lisans burs programını tıklıyoruz veya ön lisansa tıklıyoruz, fark etmez. Daha sonra buradan de tıklayınıza bir kere tıklıyorum. Daha sonra önemli hususlara geliyorum. Burada detaylıca yine bilgileri veriyor. Veya dediğim gibi destek kapsamına da girdiğinizde burada hangi bölümlerden burs verdiğini söylüyor. Mesela diyor ki Y K S sonucunda sayısal bölümler astronomi ve uzay bilimleri, biyoloji, fizik, kimya, matematik ve moleküler biyoloji ve genetik için Y K S sayısal eşit ağırlık ve sözel bölümler antropoloji, arkeoloji, arkeoloji, sanat tarihi, coğrafya, felsefe, sanat tarihi, ilahiyat, sosyoloji, tarih ve Türk dili ve edebiyatı için T Y T puan türünden ilk yirmi beş bine girerek yurt içerisinde üniversitelerde örgün eğitim alan öğrencilerimize veriyoruz diyor. Yani şöyle diyeyim, üç yüz seksen ila üç yüz altmış arasında bir puanınız varsa, hatta şöyle diyeyim pardon, üç yüz elli ila üç yüz kırk arasında bir sözelden puanınız varsa veya sayısaldan üç yüz kırk beş üç yüz altmış beş arasında bir puanınız varsa bu bursu alabiliyorsunuz. Ve biliyorsunuz ki bu burs yine beş bin iki yüz liraya kadar aylık çıkıyor. Mesela sen ilk yüze girdin, beş bin iki yüz lira rahat alırsın ama sen işte on beş binlerdesin, yirmi binlerdesin, yine üç bin liraya, iki bin beş yüz liraya yakın ücret alırsın. Bunlar her aydır. Ee, ve arkadaşlar bir sene bittikten sonra yine, e, devam edecek olan, e, ücretlerdir. Yine buna da bakabilirsiniz. Yanlışım olursa düzeltin. Ee, dediğim gibi ücretleriniz sürekli artacak. Ama ben bir işte çalışıyorum. Örnek vereyim. Ee, ben S G K'lı asgari ücretle, e, bir işte çalışıyorum. Ayrıca bir burs alıyorum. K Y K bursu. Ayrıca de bu bursu almak istiyorum. Alabilir miyim? Alabilirsin. Ama tek şart dediğim gibi herhangi, e, bir sınıfta okuyorken kalmamış olmak, hazırlık okuyorken geçebilmek, yine aynı şekilde hazırlıkta kalmamak, e, herhangi bir yüz kızartıcı suçun olmaması ve yirmi beş yaşın altında olmanız gerekiyor.
Bunlar varsa herhangi bir sınıftayken yine bu bursları alabiliyorsunuz topluca. Abi işte ben bütün bursları alacağım diyorsan da işte bu burslar üç tane burs saydım sana. Artı bir, bir tane daha sayayım. Ee, okulunda, üniversitende yemekhane bursunu da alabilirsin. O yemekhane bursundan bahsettiğim videoda yine sağ üst köşede e, seni bekliyor, onu da izleyebilirsin.